Geliyor. Oh my god! Oha!
Orada. Galiba bug olmuş. Ee nerede bu insanlar? Burada olsa ayak sesi verirdi yani. Hasan gibi korku, korku atıyor, neden atıyor bana amına? Öldü galiba. Tamam.
Bak korkuya bak, korkuya bak.
Alırım her türlü.
Tamam güzel.
Helal.
Alırım her türlü.
Sakin.
Onlar kim ya?
Bekle. Bekle kanka, bekle.
Onlar gelecek buraya bu arada. Bomba atmadı sürece.
Son bir, son bir, son bir. Can abi son bir.
At molotofu biliyorum. Bekle Ali, on beş saniyesi var.
Sağa geçti. Sağ konteynere geçti. Konteynerda.
Tamam.
Konteyner arkası. Gri'nin aynı orada. Bir, lan! Tamam kaldırma öne istersen Can abi.
Ah.
Aynen.
Gösterme üç saniye.
Abi canı az ama.
Sakın gösterme.
Ali Ali vurdu bayağı ona. Ali vurdu bayağı ona.
Tamam, sakın gösterme Ali. Orası alan değil. Oy.
Oy hayır, bomba geldi.
Ay çok güzel.
Tamam bu tut.
Çay çekil, el çekil.
Çok iyisin be.
Bir tane daha geldi Ali.
Bir tane daha geldi ön taraf.
Tamam Can abi teke teksin.
Bir tane daha atma artık be.
Ya hile olmasaydı son takım var. Alana kaldı galiba abi, çıkacak. Bir yerden çıkmak zorunda çıktı.
İşte bu be. Sinirlendik. Yeri geldi ghostlar vurdu, sinirlendik. Yeri geldi kill saldılar bize, mutlu olduk. Yeri geldi zıpladılar, mutlu olduk. Bir şekilde emek vere vere hep birlikte buralara kadar geldik arkadaşlar. Bizi severek destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederim. İyiydi, güzeldi her şey. Böyle devam edeceğiz elimizden geldiğince. Ee, bakalım ne olacak, neler olacak, biz de bekliyoruz. Söylediniz söylediniz abi şırdan ya artık, şırdan şırdan dediniz. Biz de şırdancıya geldik abi böyle. Önümüzde şırdanımız var, tamam mı? Ben nasıl yendiğine dair bilgim yok, bunlardan falan hatırlıyor dediler.
Aynen yapıştır kimyon.
Şöyle gömüyoruz şöyle.
Yapıştır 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 yapıştır.
Yapış, iyi mi?
Aynen.
Sonra ondan sonra pul verme.
Al pulu ver. Aynen.
Oğlum bak ya yemeyelim bak.
Yapıştır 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 yapıştır.
Oğlum bak.
Oh, at tuzunu da.
Tuz. Oğlum bak kötü şeyler olabilir.
At sen at. İpini de pimini de çek şimdi.
Kim? Şu mu?
İp, ip nerede ip? Heh, tut onu çek çek çek.
Oo.
Oh yapıştır.
Tamam, yiyoruz mu şimdi?
Koy gelsin.
Haydi bismillah. Can çekenlerden özür dilerim arkadaşlar.
Haydi. Oh yarasın. Evet, duygularını alalım.
Hmm. Hmm, çok güzel lan.
Bir de mumbar, tereyağlı mumbar arkadaşlar.
Ne yiyeceğim?
Deniyor Cihan, bakalım sevecek mi?
Bu ne?
Mumbar.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol kanka. Allah şey yapıyorum. Ee, I D'mi veriyorum abi. Herkes U C gönderiyor. Yani gönlünden ne koparsa bin U C, iki bin U C, beş bin U C'yi hep ben mi göndereceğim lan? Ha?
O gönül nasıl bir şeymiş?
Son yok.
Kanka bir şey diyeceğim ben. Son bir kişi kaldı. Sence bana U C atan olmuş mudur bak. O kadar vıdı vıdısını yaptık bak. Hadi bakalım. Sence atan olmuş mudur? Gerçekten böyle hani dediğimi ciddiye alıp beni seven atan olmuş mudur? Hadi. Bence bir yani iki bini geçmez.
iki bin U C mi?
iki bin.
Bence bence beş bin.
Bence yoktur ya o kadar.
on bin.
Bence bu muhabbetten sonra bir sürü gönderen olacak.
Şurada bak
Bir gireceğiz yüz bin U C olacak.
Bu muhabbeti onun için yaptım ya, standart.
Bak zurna zırt dediği yere geldi. Bana izleyicilerim kaç kişi U C atmış? Hadi bek.
Amigo mu?
Selamünaleyküm.
Şey yayında.
Kanka.
Ağzına tükürürüm diyorum.
Kanka kaç U C gelmiş biliyor musun? Ulan hiç sevenim yokmuş diyeceğim ya.
Kaç U C?
beş yüz altmış dört U C'm var. Şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Burada rütbelere geldiğiniz zaman arkadaşlar, yani ben şuradan gösterebiliyor muyum? Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar benim kariyer sonuçlarımı görebilirsiniz. En başta gördüğünüz gibi eksi kırk altı yemişim saat sabahın dördünde biraz önce. One Man Squad rank kasacağım diye. Daha sonrasında bir eksi kırk dokuz daha yedim. Yani eksi elli, eksi doksan altı. Sonrasında otuz iki, sonrasında eksi on iki, sonrasında eksi elli. Yani eksi iki yüz elli yedim. Hani moralim ciddi anlamda çok bozuk. Avrupa birinciliğine doğru oynuyordum arkadaşlar. İlk üçteydim ve birinciyle aramda iki yüz puan fark vardı. Çok fazla eksi yedim. Çok fazla hile geldi. Çok fazla e, saçma oyunlar olup çok fazla eksi yedim ve ciddi anlamda moralim çok bozuk. Ne yapacağım böyle? Niye moralim bozuluyor? Yani eksi yemek moralini bozmuyor insanın arkadaşlar ama verdiğim onlarca emek. Bazen insanın böyle boşa kürek çektiğini anlar ya. YouTube'a video atıyorum mesela. Hem konuşalım hem devam edelim. YouTube'a video atıyorum arkadaşlar.
Hiç kimse
Bana laf söyleyemez abi. Ben hatalıysam dersin ki Cihan abi böyle böyle bak problemin var. Dersin, ben derim ki eyvallah kanka. Cihan abi kötü oynuyorsun, altı x'e sprey yapma, eyvallah kanka. Dersin ki Cihan abi orada keşke araca çıkmasa, niye hata yaptın? Eyvallah kanka. Ama gelip de burada kimse kimsenin anasına bacısına sağına soluna küfür edemez. Yemin ediyorum annem geçen gün geldi ağladı benim önümde ya kadın. Ben dedi küfür duyuyorum diyor ya. Senin yüzünden küfür yiyorum diyor kadın bana. Allah alacağım.
Çatıda çatıda.
Dur.
Abi yapma be.
Ya kıyamam ama.
Cihan abi dalga geçiyor ya.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Adamlar haklı. Özür dilerim. Ve ben bunu kendime yediremeyip. Evet. Evet. Onların karşısına gidip öleceğim arkadaşlar. Savaşıyormuş gibi. Beni vurduklarına sevinsinler. Beni vurduklarına sevinsinler istiyorum. Evet. Sanki beni onlar vurmuş gibi bak. Evet. Evet.
Hadi. Helal lan sana. Helal lan size. Elinize sağlık lan. Helal be. İşte bu. En azından ben şu an üzülmedim. Ama e, onlar ölmediği için hem sevinmiştir, hem de beni vurdukları için bir kat daha fazla sevinmiştir diye düşünüyorum. Bence güzel.